Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. T yirmi iki Ağustos Perşembe günü A yüz bir'de başlayan özel kampanya ile evinizin sinema keyfini yükseltin. J V C'nin en popüler modellerinden biri olan L T elli beş V A üç bin dört yüz beş T, elli beş ekran Ultra H D Android T V, sadece on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatla raflarda yerini alıyor. J V C L T elli beş V A üç bin dört yüz beş T, elli beş inç Ultra H D Android T V, dört K çözünürlüğü, Dolby Audio ses sistemi ve Android işletim sistemi ile evinizde sinema keyfini yaşatırken, A yüz bir'in özel kampanyasıyla cebinizi de yormayacak. Ücretsiz kurulum ve teslimat seçeneğiyle de zahmetsiz bir alışveriş deneyimi sunuyor. Rakiplerine göre daha uygun fiyatlı olmasının yanı sıra, oyuncular için düşük gecikme süresi ve spor severler için hızlı hareketleri yakalama özelliği gibi ekstra avantajları da bulunuyor. Sunduğu üstün özellikler sayesinde evinizde sinema deneyimini yaşamanızı sağlar. dört K çözünürlük sayesinde her detayı net bir şekilde görebilir, sanki filmin içindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Android işletim sistemi ile binlerce uygulamaya kolayca erişebilir, Netflix, YouTube gibi platformlarda gezinerek sevdiğiniz içeriklerin tadını çıkarabilirsiniz. Dolby Audio teknolojisiyle de derin ve etkileyici ses deneyimi yaşayarak filmlerinizin ve dizilerinizin keyfini ikiye katlayabilirsiniz. Vestel servis güvencesi sayesinde üç yıl boyunca içinizi rahat bir şekilde kullanabilirken, ücretsiz kurulum ve teslimat seçeneğiyle de televizyonunuzu hiç zahmet etmeden evinizde kullanmaya başlayabilirsiniz.